Herkese merhaba arkadaşlar. Kolay Matematik Şeyma Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda doğru parçasının orta noktasından bahsedeceğiz. Eğer ilk videomuzu analitik geometriye giriş videosunu izlemediyseniz bence önce onu izleyin, daha sonra buraya gelin derim. Şimdi bakalım orta noktada biz ne yapıyoruz? A ve B noktaları verilmiş. Eğer bu iki noktanın orta noktasını soruyorsa öncelikle x'lerin orta noktasını alıyoruz ki bunu bulmayı ilk videomuzda öğrenmiştik. Ne demiştik? Topluyoruz ve ikiye bölüyoruz. Bakın şuradaki x'i bulmak için ne yapıyormuşum? X'leri toplayıp ikiye bölüyormuşum. Y'yi bulmak için de aynı şeyi yapıyorum. Bu sefer y'leri toplayıp ikiye bölüyorum. Tamam mı? Bakın bu sorular, orta nokta soruları sizin için kek sorular olacak. Kaçırmayacağınız sorular olacak. Hemen bakalım. A ve B noktalarının orta noktası üçe bir ise A artı B kaçtır? Tamam. Biz orta noktayı biliyoruz artık. Ne diyoruz? X'i bulmak için x'leri toplayıp ikiye bölüyorum. Bu x'e eşit oluyor bakın. Orta noktamızın x'ine eşit oluyor. Buradan bunun altında bir vardır. İçler dışlar yaptığımızı düşünürsek dört artı b eşittir altı. B'miz buradan ikiymiş. Aynı şekilde şu y'yi bulmak için ne yapacağım? Y'leri toplayıp ikiye böleceğim. A'la neyi topluyorum? Eksi sekizi topluyorum ve ikiye böldüğümde bire eşit olması gerekiyormuş. Bunun altında bir var. İçler dışlar yaparsam A'mız da buradan on çıkıyormuş arkadaşlar. A ve B'nin toplamını sormuş. Bu da nedir? on ikidir. Tamam mı? Orta nokta için ne yapıyormuşum? Toplayıp ikiye bölüyormuşum. Evet. Analitik düzlemde A ve B noktaları veriliyor. A B'nin orta noktasının C noktasına olan uzaklığını bulunuz. Tamam. Biz uzaklık bulmayı biliyoruz. Ama önce demiş ki orta noktasının, yani A ve B'nin orta noktasını bulmam lazım. O da nedir hemen? X'ini bulmak için bakın x'leri toplayıp ikiye bölüyorum. Y'sini bulmak için y'leri toplayıp ikiye bölüyorum. O zaman ne olur orta noktam? iki ile dört altı yapar. ikiye böldüm üç. beş eksi bir dört. ikiye böldüm iki. Bu orta noktam. Bunun buna olan uzaklığı diyor. Biz uzaklık bulurken ne yapıyorduk? Kocaman bir kök açıyorduk. Sonra x'ler farkını alıyorduk. Bir önceki videomuzdaydı sanırım bu da. Sonra da y'ler farkını alıyorduk. üçün karesi nedir? dokuz. iki eksi üç eksi bir karesi bir. Buradan ne olur? Kök on. Evet. Bakın bu tipi de halletmiş olduk. Orta nokta deyip geçmeyin. Bir sürü çeşit çeşit sorularımız var ama mantık aynı. Ben her çeşidi bu videoya koymaya çalıştım arkadaşlar. Bu videoyu dinlediğiniz zaman tüm orta nokta sorularını çözebilirsiniz. Hemen bakalım. A ve B olmak üzere A B doğru parçasını çap kabul eden çemberin merkezinin koordinatlarını soruyor. Şimdi bir adet A noktam var. Bir adet B noktam var. ikiye on. Bu A B uzunluğunu diyor çap kabul eden bir çemberim var. Haydi şimdi çiz bakalım.
Böyle bir çemberim varmış. Burası çapmış. E çapsa merkezi neresidir bunun? En ortasıdır. E sen orta noktayı bulmayı biliyorsun artık. Ne yapacaksın ortayı bulurken? X'i bulurken ikisini toplayıp ikiye böleceksin. dört, iki daha altı. ikiye böldün üç. Eksi altı artı on, dört. ikiye böldün iki. Demek ki bizim merkezimiz neymiş? üçe ikiymiş. Sana şunu da söyleyebilirdi. Bu çemberin yarıçapı kaç birimdir? Ne yapardın? Yine merkezi bulurdun. Bu merkezle B noktası arasındaki uzaklığı bulurdun. Ya da merkezle A noktası arasındaki uzaklığı bulurdun. O senin yarıçapın olurdu. Evet. A ve B noktaları veriliyor. A B'nin orta noktası X ekseni üzerinde ise, he, bu da farklı bir tip. Eğer X üzerinde ise biz ne demiştik? Y mutlaka sıfır olacak demiştik. Tamam. O zaman bu ikisinin orta noktasının Y'sinin sıfır olduğunu söylüyor. Biz Y'lerin orta noktalarını nasıl buluyoruz? Toplayarak ve ikiye bölerek. Bunu ikiye böldüğüm zaman Y sıfır olacak ya. Bu da zaten Y'nin orta noktası sıfır olacak diyor. E bu ifademin sıfır olması için üst taraf sıfır olmalı. Üst tarafa bakarsanız eksi iki k eksi sekiz eşittir sıfır. Sen burayı nasıl bulursun? Çarpanlarını ayırarak. Buradan k eksi dörde k artı iki sıfırmış. E sıfır olması için k buradan dörttür. K buradan eksi ikidir. Bizden neyi istiyor? K'nın pozitif değerini istiyor. O zaman cevap neymiş? dörtmüş. Evet, bunu da hallettik. <coughs> Köşeleri A B C olan A B C üçgeninde B C kenarına ait kenar ortayın uzunluğu demiş. He, adı üstünde bak. Kenar ortay, yani kenarı ortalayan bir doğru. Çizelim. A, B ve C. B C'ye ait kenar ortay diyor. O zaman yukarıdan ben bir kenar ortay indiriyorum. Adı üstünde kenar ortay, bunu iki eşit parçaya bölecek. A'mın koordinatları ikiye üç, B eksi bire üç, C üçe bir. Ne istiyor? Kenar ortayın uzunluğu. Hmm. O zaman ben şuradaki noktayı bulursam bu iki nokta arasındaki uzunluğu hesaplarım ve kenar ortayımın uzunluğunu bulurum. Bu noktam ikisinin orta noktası. Yani üç eksi bir iki, ikiye böldüm bir. bir, üç daha dört, ikiye böldüm iki. Noktam bir iki noktası. İkisi arasındaki uzaklığı arıyorum ben. Ne yapacağım? Kökümü açıyorum. iki eksi birin karesi, üç eksi ikinin karesi. birin karesi birdir, birin karesi birdir. Toplarsam ikidir. Yani kenar ortayımızın uzunluğu kök iki birimmiş arkadaşlar. Evet.
A B C'de bir paralel kenar. Tamam, çok iyi. C köşesinin koordinatları. Ha, şunun koordinatlarını soruyor bize. Acaba ne yapsak? Paralel kenar sorusu gördüysen ve bu şekilde koordinatlar köşeler varsa benim gibi yamuk çizmeden düzgünce şu köşegenleri birleştirdiğini düşün. Hmm, şimdi bak. D ve burası ne noktası ya? B miymiş? Bak bunu yazmamışız. D ve B noktası bu köşegeni çizdiğim zaman iki eşit parçaya böler. Aynı şekilde burası, bunlar hop birbirine eşittir. Yani aslında şu ortası adı üstünde orta noktadır. Bu ikisinin orta noktası ve bu ikisinin orta noktası. Şimdi şu iki sayıyı bildiğim için buradan orta noktayı bulalım. sekizde dördü toplarsın on iki yapar. ikiye bölersin altı yapar. iki ile sıfırı toplarsın iki yapar. ikiye bölersin bir yapar. O zaman buradaki orta noktam benim altıya birmiş. Yani bu ikisinin orta noktası da aslında altıya bir. Diyelim madem ne diyeceğim? Birincisi yani x neye eşit? üç artı x bölü iki. Buradan iki kere altı on iki. üç artı x eşittir on iki ise x neymiş? dokuzmuş. Y'ye bakıyorum. Y dediğim bir. Bu neye eşit? Y'lerin toplamının yarısı. Yani y eksi bir bölü iki. Çarp y eksi bir eşittir iki. Y eşittir üç. C'nin koordinatlarını soruyordu zaten. X dokuz, y'miz de üçmüş. Tamam mıdır? Bu soruyu e, bir sonraki videomuzda şey gelecek. Doğrunun işte belli oranlarda bölünmesi. Oradan da yapabilirsiniz. Sonraki videoyu dinleyip isterseniz tekrar çözebilirsiniz. Evet. Yine bir adet doğrunun üzerinde noktaları vermiş bize. A noktası dört, iki, D noktası eksi dörde altı falan filan. Şimdi bakalım. Burada eşitlikler var bakın. Şimdi ben B C uzunluğuna K desem A B'ye de K demeliyim. Çünkü iki, iki eşit bunlar. O zaman burası da iki K olmalı. Ne dedik? A B'miz K, B C'miz K, C D'miz iki K. Ha. Evet. Bakın gördünüz mü? iki K, iki K. O zaman şu C noktası A ve D'nin orta noktası olmuş oluyor. Hemen C'yi yazalım. dört eksi dört sıfır yapar. sıfırı ikiye bölersem sıfır olur. iki artı altı sekiz. ikiye böldüm dört. Orta noktayı bulduk. Şimdi de diyor ki bize B'nin koordinatları lazım. Yani şunu istiyor. E burası da A ile C'nin ortası değil mi? K K bölünmüş. Tamam. dört ile sıfırı toplarsam dört olur. ikiye bölersem iki olur. iki ile dördü toplarsam altı olur. ikiye bölersem üç olur. Bakın B'nin koordinatlarını da ikiye üç olarak bulmuş olduk.
Evet, A noktamız B noktamız verilmiş. Diyor ki C diye bir nokta var ve bu C noktası A B doğru parçasının elemanı değil. Yani A B'nin dışında kalıyor. Çizeyim. Şurası A, ikiye eksi bir, E, C, şurası B, üçe dört, C A B'nin elemanı değil diyor ya, yani A B'nin dışında kalıyor demek istiyor sana. Şuraya ben C'yi çizdiğimi düşüneyim. C'yi koyduğumu düşüneyim. Şimdi ne demiş? B C'ye K dersen, nasıl diyelim onu? Şuraya K dersen A C iki K'mış. He, A'dan C'ye komple iki K olacak. O zaman burası K'sı, şurası zaten K olmalı. iki K olması için. Fark ettin mi? B noktası A ve C'nin orta noktası oldu. O zaman ben C'nin koordinatlarını x, y dersem eğer iki artı x bölü iki benim birinci bileşenime eşit olacak. Buradan iki artı x eşittir altı, x dörtmüş. Aynı şekilde y'leri toplayıp ikiye bölersem benim y bileşenime eşit olacak. O da dört galiba, değil mi? dört. Buradan eksi bir artı y eşittir sekiz, y eşittir. Bunu böyle gönderirsen dokuz. Yani C'min koordinatları ne oldu? Ben C'ye x, y demiştim. dörde dokuz olmuş oldu. Evet. Burada da bir adet yeni nesil sorumuz var. üç dört beş yayınlarından aldım arkadaşlar bunu. Hemen bakıyorum. E C D üçgen. Nerede? Şurada bir E C D üçgeni varmış. Bu bir kartonun ön yüzüymüş, tamam mı? Ön yüzü mavi, arka yüzü de sarı diyor. Üçgen şeklinde bir kartonumuz var. Ön yüzümüz mavi, arka yüzümüz sarı. Bu kartonu E noktasından içe doğru katlıyorum. Buraya geliyor ve E noktası E üssü noktasına dönüşüyor. Buna göre B C kaç birimdir? Yani şu B ve C arasındaki uzaklığı soruyor bana. O zaman B ve C'nin koordinatlarını bulursam aralarındaki uzaklığı bulabilirim. Şimdi bakalım. Şurada bir E noktası vardı. Neydi bu? dörde yedi. Bu geldi buraya. Yani bu da aslında dörde yedi. Yazalım, bilmiyorum işime yarayacak mı? Evet. Şimdi burada iki çizgi var. Bu ikisi eşitmiş birbirine. Bu katlanmış böyle gelmiş. Yani aslında şu kenarla şu kenar birbirinin aynısı. O zaman burada iki çizgi varsa buraya da iki çizgi koyacağım ben. Fark ettiyseniz eşit iki kenar, bakın eşit. E bunlar birbirine paralel olduğu söyleniyor. O zaman burası da eşittir. Yani ben buraya da mesela böyle iki tane eşitlik koyabilirim. Ne yapabilirim başka? Ee, B noktasını bulabilirim. İkisinin orta noktası. Hemen bulalım. dört ile altıyı toplarsam on yapar. ikiye böldüm beş yaptı. yedi eksi beş iki yapar. ikiye böldüm bir yaptı. Tamam, B'yi bulduk. Şimdi sıra geldi C'ye. C'yi de bilmiyorum. X, Y dediğimi düşünsem. C ile E'nin orta noktası buraya eşitmiş. Hemen bakalım. X ile dördü toplayıp ikiye böldüğümde bir yapacak.
Altına yazalım. Buradan x artı dört iki ise x nedir? Eksi iki midir? Tamam. Y'sini bulalım. Ne yapacağız? Y ile yediyi toplayıp ikiye böldüğümde üç olmalı. Buradan y artı yedi eşittir altı. Y de eksi birmiş. Evet. X ve Y'yi bulmuş olduk bakın. Yani bu ne? C'nin koordinatları. Tamam. Şimdi B C arasındaki uzaklığı sorduğu için B ve C'nin hemen arasındaki uzaklığı yazalım. X'lerin farkı beş eksi eksi iki artı iki mi olur? Y'ler farkı bir eksi eksi birden artı bir olacak. yedinin karesi ikinin karesi ne oldu? Kök elli üç mü oldu? Evet, eğer işlem hatası yapmadıysak beş eksi eksi iki yedi karesi kırk dokuz, bir eksi eksi bir iki karesi dört ne oldu? elli üç birim olmuş oldu. Evet, bakın B C arasındaki uzaklığı bulduk arkadaşlar. Eğer işlemlerimde hata görürseniz toplama, çıkarma, çarpma, bölme yorum kısmına yazın. Diğer arkadaşlarınız da görsün, tamam mı? Çünkü videoda hızlı hızlı çözerken bazen hata yapabiliyorum. Şimdi A B C'de bir paralel kenarmış. Tamam. B D köşesinin, B D köşegeninin diyor. Tamam, şu köşegenin Y ekseni üzerindeki iz düşümünün uzunluğunu bulalım. He. Şimdi önce bir kere şu B D köşegenini bulmam için X, Y lazım bana. Nasıl yapacağım onu? Yine paralel kenarda biz ne demiştik? Bak şimdi. Şurada bir orta nokta var demiştik değil mi? Bunlar birbirine eşit. Aynı şekilde bunlar birbirine eşit. Şu noktayı bulmam için ikisini toplayıp ikiye bölmem lazım. Aynı şekilde bu noktayı bulmam için bunları toplayıp ikiye bölmem lazım. E her durumda da ikiye bölüyorum ya. İkiye bölmeden de yapabilirim. Çünkü şöyle düşün. Bir şeyi topladın, ikiye böldün. Bunu başka bir şeyi toplayıp ikiye böldüğünde eşitlediğin zaman bu ikiler zaten birbirini götürecek. Yani toplamlar birbirine eşit olacak. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Ee, bu nokta için bunların toplamı, yani beş ile eksi birin toplamı neye eşit olmalı? üç ile y'nin toplamına. Buradan beş eksi bir dört yapar. Y ne gelir? bir gelir. Aynı şekilde y'ler için de yapıyorum. beş ile üçün toplamı diğer y'lerin toplamına eşit. Yani x eksi bir. Buradan burası sekiz, bir atarsam dokuz. Evet. Benim noktam ne oldu? X'imi dokuz buldum şurayı. Y'yi de buradan bir buldum. Şimdi gel bakalım. Bunun diyor ki y ekseni üzerindeki iz düşümü. O zaman bir kere benim bir koordinat sistemimi çizmem lazım. B bire eksi birmiş. bire eksi bir.
Şu nokta B noktasıymış. D'yi bulalım. üçe dokuz. Şurası üç olsa şuraya dokuz diyelim. Bunu birleştireceğim. Tabii siz daha düzgün bir şekilde birleştirebilirsiniz. Burası da B noktası. B D doğrusu diyor. Birleştiriyorum düzgün bir şekilde. Evet, bunun Y'ye iz düşümü demek arkadaşlar. Bakın bu uzunluğun ne kadar olduğu demek aslında. E bu da ne kadardır? Sıfırdan burası dokuz birim. E burası da bir birim. Hop, toplam ne olmuş oldu? on birim olmuş oldu. Tamam mı? Bu da bakın yine bir yeni nesil soru. Evet. Bir sonraki videomuzda neyden bahsedeceğiz? Birbiri e, bir doğruyu belli oranlarda bölmeden bahsedeceğiz. Bakın orta nokta videosuydu. Kısa sürdü ama çok çeşit soru çözmüş olduk. Haydi bakalım bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.